İyi günler arkadaşlar, ben Mehmet Ceyhan. Bu videoda sizlere İngilizce aksan ve İngilizce telaffuzla ilgili bildiklerimi paylaşacağım. Eğer siz de işte Osman'ın İngilizce aksanı çok iyi, Osman'ın telaffuzu çok iyi, ben de Osman gibi İngilizce konuşmak istiyorum veya Amerikalılar gibi İngilizce konuşmak istiyorum, İngilizler gibi İngilizce konuşmak istiyorum diyorsanız bu video tam sizin içindir diyebilirim. Öncelikle direkt cümleye şöyle başlayayım. Aksan ve telaffuz aynı şeyler değil. Bu ilk kötü haberim size. İkisi birbirinden farklı şeyler. Her ne kadar biz bunları eş anlamlı olarak kullansak da. Yani işte Osman'ın aksanı çok iyi, senin aksanın çok iyi, senin telaffuzun çok iyi derken aslında ikisini eş anlamlı gibi kullanıyoruz ama birbirinden farklı şeyler. Şimdi aksanla ilgili bildiklerimi paylaşacağım. Ondan sonra telaffuzla alakalı şeyleri paylaşacağım size. <clears throat> Aksan ve telaffuzun tanımına gelmeden önce aksanla alakalı bir şey söylemek istiyorum. Daha sonra aksan ve telaffuzla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Aksan bir dili ne seviyede bildiğinizi gösteren bir kriter değildir. Ama telaffuz o kriterlerin bir tanesidir. Ne demek istiyorum? Örneğin <clears throat> kargoya gittiniz, bir kargo ve bir paket vereceksiniz, bir yere göndereceksiniz. Bununla ilgili de bir ücret ödemeniz lazım. Ücret öderken bir kriter kullanılır. Yani neye göre ücret çıkıyor? İşte paketin büyüklüğüne göre, genişliğine, uzunluğuna göre falan bu kriterleri kullanıyor. Peki renk bir kriter midir bunlardan? Yani işte paket mavi ise şu kadar para. Yok, öyle bir kriter yok. Yani paketin rengi bir kriter değil. Aynı şekilde aksan da bir dili ne seviyede bildiğinizi, bu ana diliniz dahil olmak üzere ölçen bir kriter değildir. Bakın bu cümle aslında bu videonun en önemli cümlesi diyebilirim. Yani aksan bir dili ölçen bir kriter değildir. Oysa telaffuz bir kriterdir. Şimdi tamam, devam edeyim. Peki aksanı biraz tanımlamaya çalışalım. Aksan nedir? Bir iki tane örnek vereyim. Her kişinin kendine ait bir sesi var. Örneğin ben Ceyhan olarak benim bir sesim var. Buna kişi sesi diyelim biz. Ve siz arkadaşınızı görmeseniz bile, duvarın arkasında bile olsa veya geliyor olsa, arkanız dönük olsanız sesinden tanırsınız. Dersiniz ki bu Osman. Yani çünkü o Osman'ın sesidir. Aynı şekilde bir de gruplara ait sesler vardır. Grup sesi diyelim biz ona. Örneğin İngilizce konuşan bir Fransızı gördüğünüz zaman, duyduğunuz zaman veya bir Hintli dersiniz ki bu adam Fransız, bu adam Hintli dersiniz. Niye? O gruba ait sesi kullanarak İngilizce konuşuyordur. Dolayısıyla aksan aslında bir sestir. Bir kişiye ait ses veya bir gruba ait ses. Biz gruba ait seslere aksan diyelim kısaca. Şimdi ve bu sesler taklit edilebiliyor. Bazıları cidden bu konuda yetenekliler. Atıyorum bir kişinin ses taklidi yapılabiliyor. Örneğin bir ünlünün taklidi yapan insanlar görüyorsunuz. Bir siyasetçinin sesini taklit eden insanlar falan var. Veya bir grubun sesini taklit eden insanlar da var. Yani atıyorum Hintli gibi İngilizce konuşanlar ciddi ciddi onu taklit edebiliyorlar. Efendime söyleyeyim. Veya ne bileyim bir Fransız gibi İngilizce konuşabiliyor. Bakın aksan Taklit edilebilir. Ama bu sizin doğalınız değildir. Aksanın böyle bir özelliği var. Şimdi sıkıntı nerede biliyor musunuz? Sıkıntı şu. Şimdi birisi Hintli aksanı, o gruba ait sesi. Bakın aksan bir sesten oluşuyor sadece. Kişinin sesi veya bir gruba ait ses. Bu dil ölçen bir kriter, bir parametre değil. Siz Hint aksanı kullanarak İngilizce konuşan birisini duyduğunuz zaman eğlenirsiniz en fazla. Yani adam taklit yapıyor işte. Peki İngiliz aksanını kullanarak İngiliz aksanını taklit ederek para kazanan insanlara niye para kazandırıyoruz onu anlamıyorum ben. Yani adam çünkü neticede o da bir taklittir. Adam dershane açmış veya bir kurum açmış, diyor ki ben size İngiliz aksanını öğreteceğim diyor. Yani bakın bu taklittir. Çünkü taklidin ötesine gidemez. Grup sesleri, yani içinde büyüdüğümüz ülke dahil olmak üzere küçük yaşta gelişir. Ve bu öğretilemez. Bir önceki birkaç video önce de bahsetmiştim dil edinimle alakalı. Hani dil edinimi nasıl gelişir alakalı iki tane video vardı. Onları izlemenizi öneririm. Arkadaşlar insanlar dil edinimi her yaşta gelişebilir, o ayrı mesele ama tek istisna bu grup sesleridir. Yani aksanımızın oluşmasıdır. Dolayısıyla aksan oluşturma gibi bir derdiniz olmasın. Zaten yetişkin bir insanın farklı bir aksanı doğal olarak alabilmesi bile 30-40 yıl, 50 yıl falan alıyor. O da herkes için değil. Ve daha da önemlisi bu aksanın sizin dilinizle alakalı bir bilgi vermiyor aksan. Peki bu aksan pazarı niye ortaya çıktı? Yani aksan üzerine insanlar, işte ben İngilizce aksanla konuşmak istiyorum, Amerikan aksanla konuşmak istiyorum. Tamamıyla seslere karşı olan güzel çirkin ayrımımız. Yani işte atıyorum bir sanatçının sesi size hoş gelebilir, bana gelmeyebilir. Böyle bir ayrım var. Yani seslere karşı olan işte güzel ses, çirkin ses, o gruplara ait olan seslere de mesela Hint sesi geldiği zaman komik diyorsunuz. İngiliz sesi, o aksanı, Amerikan aksanı, o sesi geldiği zaman tamam ben bu işe para veririm diyorsunuz ya. Tam olarak pazar bunun üzerine kurulmuştur. Yani aksan eğitimi mesela size diyelim ki hatta şöyle bu işin pazarını yapan insanlar nasıl yapıyor peki? Adam İngilizdir. İngiliz aksanla konuşuyordur, tamam. Ve siz bu pazarı oluşturduğunuz için, yani o ses grubuna hayran olduğunuz için öyle bir pazar var. O işten para kazanıyor. Ki hiçbir zaman bu aksanı elde edemeyeceksiniz. Elde etseniz bile, oraya varsanız bile bu sizin bir dili ne seviyede bildiğinizi gösteren kriter değildir. Çünkü ana dili İngilizce olan insanlarla uzun süre çalıştım. Bilişim teknoloji alanında eğitim verdim. Ana dili İngilizce olmasına rağmen Amerikan, Avustralya falan o dile hakim olmayan bir sürü insanı gözlerimle gördüm. Yani bir ana dil dahil olmak üzere benim kullandığım aksan, atıyorum Karadeniz aksanla konuşuyorsam çok iyi Türkçe biliyorum anlamına gelmez. Çünkü öyle bir kriter yok.
Şimdi dediğim gibi pazar bunun üzerine kurulmuş. O ana dili İngilizce olan insan bu işten para kazanıyor. Tamam. Size aksan öğretiyor. İşte diyor ki şu şekilde söylersen daha da bir İngiliz'e benzersin diyor. İşte şu harfleri söyleme diyor gibi. Aslında size taklit öğretiyor burada. Hayır, ana dili İngilizce olmayan insanlar var bir de. Yani 3-5 yıl Londra'da kalmış, Amerika'da kalmış, bilmem nerede kalmış. Gelmiş diyor ki ben size İngiliz aksanı öğreteceğim. Şimdi dikkatli incelediğinde siz farkına varmayabilirsiniz. Hani dil bilim, uygulama dil bilim, sosyo dil bilimi falan çalışmıyorsanız sizi bu büyüleyici gibi gelebilir ama aslında tekrar ettiği kelime grupları ve dil bilgisi kuralları vardır. Zaten onu alın o insanı böyle 3-5 dakika 10 dakika sohbet edin. Yani bir İngiliz aksanına girer. Sonra atıyorum bir konu seçin. Sohbet etmeye başlayın. <clears throat> 5 dakika sonra diyeceksiniz ki ya bu Çorumlu işte ya diyeceksiniz. Yani taklit sürdürülebilir değil. Dolayısıyla pazarın oluşması, aksan pazarının oluşması tamamıyla güzel ve çirkin sıfatların yerleştirilmesi oluşturur. Tüm dünyada böyledir bu. Sizin mesela örneğin yani iyi aksan kötü aksan diye bir şey niye yok? Şöyle hani herkes Amerikan aksanına iyi diyor mu? Bana bence o ses grubu beni çok irite ediyor. Ama atıyorum bir Jamaikan İngiliz'i, bir Hint İngiliz'i benim daha çok hoşuma gidiyor. Benim aksi gibi düşünen insanlar da olabilir. Tekrar diyorum, aksan aslına bakarsanız dil ölçen bir kriter değildir. Tamamıyla ses gruplarıdır ve sesleri olan insanların işte bu hoş ses, bu iyi ses, bu komik ses demesi üzerine kurulan bir pazar var. Pazara kurban olmayın. Zaten size bunu öğretmeye çalışan insanlar da yani ana dili İngilizce olmayan, o aksana sahip olmayan çocuk, yani içinde o toplumda büyümemiş insanlar bile bunu tekrar eden kelimeler, tekrar eden dil bilgisi kuralları, tekrar eden cümle yapılarıyla böyle kısıtlı bir alanda konuşurlar. Onu çekin bir içerik dışına, başka bir içerik dışına alın. Biraz sonra göreceksiniz Çorumlu gibi konuştuğunu. Şimdi peki aksanla alakalı durum böyleyken size ne tavsiye edebilirim? Şunu tavsiye ederim. Öncelikle bir aksanın peşinde konuşmayın, koşmayın. Oraya varsanız bile bir şey etki etmeyecek. Ama şu farklıdır. Bütün aksanları anlamaya çalışın. Bakın bu o kadar önemli ki siz bir aksan edinmek için harcadığınız zamanı ve enerjiyi dünyadaki tüm aksanları anlamak için çalışın. Yani dizi filmler, filmler, bilgisayar oyunları daha önce bahsetmiştim. Yani o inputlar, size gelen içerikler var ya, o kadar zengin olsun ki siz her aksanı anlayabilin. Yani örneğin ben Hindistan'da bir ara çalıştım. Orada bir sınıfta, bir sınıf sadece Nijeryalılardı. Farklı bir aksan kullanıyor. Zamanla alıştım. Onlara eğitim verebildim. Onlarla iletişim kurdum. Derdimi bir şekilde anlattım. İngiliz aksanı falan da kullanmadım. Öyle bir derdim de yoktu zaten. Şimdi daha dün başıma gelen bir olay anlatayım ben size. Bir tane Pakistanlı aradı. Yaşadığım ile gelmiş. 8-10 yıldır falan İngiltere'de yaşamış. Doktor, kardiyolog olması lazım. İşte bir çevirisi var. Yemini tercümen, mütercim lazım ona. Dedi ki yani 7-8 kişiyle görüştüm. Kimseyle İngilizce konuşamadım. Kimseyle iletişim kuramadım dedi. Hayır, bu yakın arkadaşlarım bana şey dediler. Ya biriyle konuştum, Hint aksanıydı, anlamadım.
Duyuyorsunuz değil mi sürekli bunu? Yani işte telefonla görüşüyordum, İtalyan aksanı da anlayamadım. Bu ne biliyor musunuz? Ben o dilin cahiliyim demek. Yani sizi sadece kraliçe mi arayacak? İngilizce yani kraliçe mi arasın sadece sizi? Yani nasıl bir aksan bekliyorsunuz? Bu dil işte İngilizce. Yani tekrar diyorum arkadaşlar, siz birden fazla aksana maruz kalmadıysanız o dilin cahilisinizdir. Siz zamanınızı boşa harcıyorsunuz. O İngiliz gibi ağzınızı veya Amerikalılar gibi aksan yapmaya çalışıyorsunuz ya. Boşa zamanınızı ve enerjinizi harcıyorsunuz. Çünkü bir sesi taklit ediyorsunuz. İngilizce seviyenizi zaten söylemiyor size. Dediğim gibi aksanla alakalı bilmeniz gereken şey kısaca bir aksanın peşinde koşmayın. Taklitlere diye gidemezsiniz ve boşuna zaman harcamış olursunuz. Ama bütün aksanlara açık olun. Pakistanlıyı, Hintli, Jamaikalı'yı, İngiliz'i, Avustralya'yı onları dinleyin. Hatta şöyle bir şeyler var bakın. Neyse biraz sonra anlatacağım bunu. Şimdi insanların bu pazara böyle odaklanmasının sebebi, ana sebebinin işte kulağa hoş gelmesi üzerine kurulmuş bir pazar dedim ya. Ben size daha da havalı olacağınız bir şey söyleyeyim mi? Yani amacınız İngilizce konuşurken havalı mı görünmek? O zaman telaffuz çalışacaksınız. Nasıl? Şimdi İngiltere'de ve Amerika'da yıllar önce işte standart İngilizce ve General English, Amerika'da bir şey çıkmış böyle. Yani bir genel İngilizce, standart İngilizce diye bir şey çıkmış. Ve demişler ki ya bu İngilizce üst düzey insanlar kullansın. Yani eğitimli insanlar kullansın. Televizyonda falan kullanılıyor işte. Televizyonda kullanılan İngilizce, belgeseldeki İngilizce falan. Bu aslında en havalı İngilizcedir. Hatta şu şeyleri hep duyuyorum işte. Ya hocam ben İngilizce konuştum birisiyle veya yazıştım. Bana dedi ki ya sen işte ne güzel İngilizce kullanıyorsun falan dedi. Ana dili İngilizce olan birileri. Düşünün. Bunu arkadaşlar standart İngilizce veya genel İngilizce denir. Normalde işte kullandığınız kelime yapısı, dil bilgisi yapısı, telaffuz. Telaffuzu buraya yazdım. Şimdi anlatacağım ne olduğunu. Kullandığınız kelime yapıları, kullandığınız dil bilgisi yapısı, kullandığınız telaffuz sizin buna dikkat ederek standart bir İngilizce konuşabilirsiniz. Ne demek istiyorum? Şimdi mesela şöyle bir şey duymuşsunuz. Mesela ne demek istediğimi anlıyor musunuz diyor işte. Do you know what I mean diyorsunuz mesela. Bakın bu standart güzel bir İngilizcedir. Siz bunu kullandığınız zaman sizin eğitimli olduğunuz, siz asıl havalı sizsiniz burada. Şimdi Amerika'da yaşamış birileri geliyor diyor ki orada yaşamış mesela. Ya diyor aslında sen işte do you know what I mean diyorsun ama ha aslında öyle değil. Nasıl? İşte you know what I mean. Allah Allah. Ya o senin yaşadığın çöplükte kullanılıyor olmasın? Çünkü ben artık internette her şeyi görebiliyorum. Yıllar önce sadece teypin kasetine basarak ses duyuyorduk. Şimdi internet diye bir şey var. Ben bütün içeriğe erişebiliyorum. Yok hocam aslında o öyle söylenmiyor. Nasıl söyleniyor? İşte how are you değil. Nasıl? What's up? What's up? İşte o senin çalıştığın benzinlikte kullanıyor olmasın sadece. Çünkü ben onu biliyorum. İnternette görüyorum artık. Yani kullandığın kelime yapıları, kullandığın dil bilgisi yapıları standart olsun. Ha bakın non-standart olanları öğrenin. Onu duyun. Yani biri size geldiği zaman işte how you doing mate dedi. Nasılsın diye sordu. Siz bunu anlayabilin ama siz bunu konuşmayın. Derdiniz bu olmasın. Non-standart olmayın. Standart İngilizce adının standart olduğunu aldanmayın.
Yüksek İngilizce demektir. Düşünsenize ülkemize gelen bir mülteci bizim mindset'te, düşünce yapımızda Türkçe öğreniyor. Bir devlet yapısı dairesine giriyor. Mesela şöyle diyor. Nasılsın biraderim? Kovarlar o adamı oradan. Yani aynı şekilde niye siz Harlem'de yerde yatan, ana dilini zor kullanan esrar bağımlısı bir adamın kullandığı gibi you know what I mean demeye çalışıyorsunuz? Çirkin bu. Ya bu cool değil, bu havalı değil, bu çirkin. Veya ne bileyim işte arkadaşlar merhaba diyeceksiniz. Nasılsınız? How you doing mate? How are you desene. How are you doing desene. Bitti o kadar. Bakın siz kullanın standart İngilizceyi. Amacınız bu olsun ama anlayabilin. O ayrı bir şey. Aksan için de geçerli bu. Tüm aksanları anlayabilecek şekilde kendinizi geliştirin. Bütün içerik, Hintlileri de dinleyin. Pakistanlıları da dinleyin. Jamaikalıları da dinleyin. Çünkü artık internet diye bir şey var. Bütün içeriğe erişebiliyorsunuz. Saatlerce podcast dinleyebilirsiniz. Yani Londra'daki bir çöplüğe gidip yaşamak zorunda değilsiniz arkadaşlar. O kadar acayip bir dünyada yaşıyoruz ki şu anda bir tıkla her şeye erişebiliyorsunuz. İçeriye erişebiliyorsunuz. Dolayısıyla amacınız standart İngilizce kullanmak olsun. Kelime yapısı olarak da, dil bilgisi yapısı olarak da her ne kadar non-standart, yani standart olmayan kelime ve dil bilgisi kurallarını duyduğunuz zaman, okuduğunuz zaman anlayın. O ayrı mesele. Ben mesela atıyorum Çorum'un Bayat ilçesindeki Dere Mahalle'de yerdeki kullanılan dil yapısını çok iyi biliyorum. Yani her cümlenin içerisinde böyle slang, küfürlü şeyler kullanarak konuşan bir dil düşünün. Evet, onu kullanabilirim istesem ama kullanmıyorum. Yani o kullanmak onu beni cool yapmaz, havalı yapmaz. Aynı şekilde onu anlayabilin, o ayrı mesele ama konuşmayın. Şimdi gelelim buradaki telaffuz meselesine. Telaffuz nedir? Telaffuz basitçe, çünkü bakın standart İngilizce, genel İngilizce'deki kelime, dil bilgisi ve telaffuz yapısı aslında sınavlarda da sizi ölçerken kullanılan şeydir. IELTS, TOEFL, PTE gibi sınavlara girin, sizin aksanınız ölçülmez. Kimse bilmiyor ama telaffuzunuz ölçülür. Peki telaffuz ne? Telaffuz basitçe yani bir kelimenin nasıl söylendiğiyle alakalı bilim dalı. Yani bir kelimeyi nasıl okuyacaksın? Şimdi size bir örnek vereyim. Bir örnek vereyim, hayatımdan canlı bir örnek vereyim. Böyle eğitim veriyorum, bilgisayar, bilişim teknoloji üzerine eğitim veriyorum. Bir sınıfta herkes önünde cihazlar var. Benim önümde de bir cihaz var. Ve şunu diyeceğim. Herkes ana dili İngilizce. Yani Amerikalılardan oluşmuş bir grup böyle. 8-10 kişilik bir grup. Şunu diyeceğim. Diyeceğim ki arkadaşlar ben bu komutu girdim. Şimdi Enter tuşuna basar basmaz cihazın üzerindeki ışıklar yanıp yanıp sönecek diyeceğim. Amacım bu İngilizce, Türkçe. Şimdi ben biliyorum ki bu yanıp yanıp sönmesi flash olayı. Flash işte bu var ya. Şimdi flash'ı da ben Türkiye'de şöyle öğrenmişim. Cebimde flash bellek taşıyorum. Flash bellek, flash diyor. Flash diye okuyorum. Aynen şu cümleye bakıyorum. Diyorum ki as soon as you hit enter, yani enter tuşuna basar basmaz it should flash diyorum. Flash diyorum. Basıyorum yine it should flash diyorum. Herkes birden bana bakıyor.
Diyorum ki acaba anlamadılar mı beni? Ne oluyor? Gene aynı cümleyi kuruyorum böyle. As soon as you hit enter, enter'a basar basmaz işte it should flush diyor. Sonra bir anladım ki flush kelimesi U ile yazılıyor, yazılanı okuyormuşum ben ve sifonu çekmek demek. Düşünsenize ben insanlara şey diyorum yani ben, ya bakın şimdi enter tuşuna basıyoruz ve sifonu çekiyoruz diyorum. İnsanlar da beni anlamıyor. Bakın telaffuz budur işte. O kelime yanlış söylediğim için anlaşılmadı. Sizin burnunuza bakılır. Hatta onun okunması, doğru okunması flash. Flash de değil, E değil. Çünkü flesh de et demek. Bakın flash, flush, flash. Üç tane kelime var, üçü de birbirinden farklı. Sizin derdiniz bu olmalı. Önceden ne vardı biliyor musunuz? Fonetik alfabe ezberledik biz. Sözlüğe baktığımız zaman örneğin işte atıyorum bunu görebileceksiniz bilmiyorum ama şöyle bir kelime K harfi, ters V harfi ve M. Bunu gördüğüm zaman ben come diye okudum. Gelmek. Ters V harfi küçük A demek. Küçük A. Ağzını açarak A söylemiyorsun. Come demiyorsun. Calm çünkü sakin ol demek. Calm. Şimdi come ve come farklı şeyler. Benim bunu öğrenmem lazım. Buna telaffuz denir. Şimdi bunda bu isteyen mesela buna IPA diye arattırabilir internetten. Böyle bir tablo var. Bir gününüzü alır bütün o ses sembollerinin karşılığını öğrenmek ve sözlükten çalışmak eğlenceli bir şey. Hatta ona gerek kalmadı artık çünkü herhangi bir sözlüğe bakıyorsunuz. Sözlüğe baktığınız zaman yanında dinle var. Dinleye bakın yeter. Hatta telaffuz dışında bir de vurgular var. Bizim dilimizde yok ama atıyorum İngilizce'de diyelim ki iki heceli bir kelime okurken hecenin bir tanesi bazen vurgulu söyleniyor. Örneğin export diye bir şey var. Fiil hali, isim hali. Bir de export diye bir şey var. Birincisinde export diyorum. Yani yüksek sesle başlıyorum. Öbürü export. Küçük sesle başlayıp büyük. Böyle şeyler var. Vurgular var ki özellikle aksan taklidi yapanları ben bu şekilde tespit edebiliyorum. Siz edemeseniz de. Yani bir aksan taklidi yapıyor. Aksan taklidi yaparken kullandığı kelimeler içerisindeki vurguyu bilmediği için, çünkü hepsini ezberleyemezsin ki. Hangi kelimenin, atıyorum apple kelimesindeki e mi, pıl mı, hangisini vurgu söyleyeceğim? Nasıl ezberleyeceksin bunu? Bunu ezberleyemezsin zaten. Ama en azından bazı telaffuz kurallarını öğrenebilirsin. Bakın telaffuz çalışmak size yardımcı olur. Çünkü amacımız iletişim kurmak. Ve karşı tarafa benim ne dediğimi anlatabilmem lazım. Dil bunun için tasarlanmıştır. Ve zamanınızı, enerjinizi telaffuz çalışmak için verin. Telaffuz çalışmak için derken kastettiğimde flash, flash, flash kelimelerinin okunuşu E, A, A gibi olduğunu bilin. Onu kullanın. Bu sizin yapabileceğiniz en büyük şeydir. <clears throat> Özetle arkadaşlar şöyle toparlayacak olursam aksan dili ölçen bir kriter değildir.
Aksan bir ses grubudur. Bazılarına hoş diyoruz. Sırf hoş dediğimiz için öyle bir pazar kurulmuştur. O pazarın kurbanı olmayın. Zaten o pazarın yürüten insanların ana dili İngilizce olmayan, o aksana gerçekte doğal olarak sahip olmayan insanlar da tekrar eden kelimeler, cümle yapıları falan vardır. 3-5 dakikadan sonra Çorumlu olduğunu anlarsınız onun. Bu sizin derdiniz zaten o olmasın. O pazarın kurbanı olmanızın sebebi o sesin size kulağınıza hoş gelmesidir. Sistem bunun üzerine kurulmuş. Dediğim gibi bazı insanlar, bazı çalışmalar var mesela işte o aksana hiç mi sahip olamayacağım? Derdim bu benim. Yani İngilizce ile alakalı hiçbir derdim yok diyorsanız tamam, işte 40-50 yıllık bir ortamda kalıyorsanız yetişkin olarak, çocuk olarak değil. İşte böyle çalışmalar var. Daha doğrusu böyle örnekler var ama ben hayatımı, ömrümü bunun için harcamazdım mesela. Yani gidip işte hadi Londra'da yaşayayım da, İskoç'ta yaşayayım da 40 yıl boyunca işte İskoç gibi o sesle İngilizce konuşayım. Niye öyle bir derdim olsun? Niye öyle bir derdim olsun? Sizin derdiniz standart İngilizce konuşmak olsun. Standart İngilizce derken kullandığınız kelime ve dil bilgi yapıları işte o çöplükte yaşayan insanların kullandığı gibi işte how you doing mate, what's up mate falan, yani you know what I mean, you know what I mean <laughs> demek yerine onların denildiğini bilin. Onların var olduğunu bilin, onları duyun, okuyun. Var onlar. Ama siz kullanmayın. Çünkü çok çirkin. Umarım telaffuz ve aksanla ilgili zihninizde bir şeyler oluşturmuşumdur. Umarım yararlı olmuştur. Hoşça kalın.